Peygamber ve Ehl-i Beyt'i kendi ümmetlerine karşı çok farklı bir sevgi ve de muhabbet beslemektedirler. Yani onlar bizi bizim onları sevdiğimizden çok çok daha fazla sevmektedirler. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Efendimiz Miraca gittiğinde Rabbul Alemin ile olan mülakatından dönüşte Rabbul Alemin'den kendi ümmetine şefaati istemiştir. Kendi ümmetinin cehenneme gitmesini istemediğinden dolayı Allah'tan kendi ümmetine şefaat etme hakkını istemiştir. Yine imamlarımızın hayatına özellikle bakıyoruz ki onlar sadece kendi etraflarındaki müminleri değil, bütün Ehl-i Beyt aşıklarını düşünmektedirler. Onlar için dua etmektedirler. Onların sıkıntılarının giderilmesi için dua etmektedirler. Üstad Muhsin Kıraati'den bir cümle şöyle duydum ki diyor ki Hazreti İmam Mehdi aleyhisselam günde yüz kez kendi şialarına dua eder. Günde yüz kez kendi şialarına dua eder Hazreti Mehdi aleyhisselam. Yani bizim onları sevdiğimizden fazla onlar bizi sevmekteler. Bizim onları düşündüğümüzden fazla onlar bizi düşünmekteler. Dün şehadet yıl dönümünde olduğumuz Hazreti İmam Rıza aleyhisselamın hakkında şöyle bir nokta zikredilmektedir ki, buyuruyor ki Musa bin Seyyar anlatıyor. Musa bin Seyyar diyor ki ben İmam Rıza aleyhisselam ile birlikte hareket halindeydim. Tus şehrinin duvarlarına yaklaştığımızda bir taraftan ağlama, feryat sesleri duymaya başladık. O tarafa doğru hızlıca hareket ettiğimizde gördük ki bir cenaze defin merasimi var. Bir cenaze götürülmektedir defin için. İmam Rıza aleyhisselam orayı görünce kendi bineğinden indi aşağıya ve hızlı bir şekilde o cenazeye doğru gitti. Cenazeye yaklaştı ve de kendi omuzunu da tabuta vererek o cenazeyi taşımaya başladı. İmam aleyhisselam önce şöyle buyurdu. Kim bizim dostlarımızdan birinin cenaze merasimine katılırsa, anadan yeni dünyaya gelmiş gibi günahlarından arınır. Kim bizim dostlarımızdan birinin cenazesinin defnine katılacak olursa, anadan doğmuş gibi günahlarından arınmış olur.
İmam Aleyhisselam kendisi o cenazenin taşınmasına yardım ettiği gibi kabre konulduğunda da İmam Aleyhisselam'ın kendisi indiler o mezarın içerisine ve mübarek ellerini o vefat etmiş olan kişinin göğsünün üzerine koyarak onun hakkında dua etti ve de buyurdu ki: ey filaninin oğlu filan, yani babasının ismini ve de kendi ismini de zikrederek şöyle buyurdu. Cennet sana müjde olsun. Seni cennetle müjdelemekteyim. Artık senin için hiçbir korku ve de sıkıntı yoktur. İşte bu Musa bin Seyyar diyor ki sordum, dedim ki ya Resulallah, siz bu adamı tanıyor musunuz? Daha önce hiç gördünüz mü bu adamı? Ki biz daha yeni bu şehre geliyoruz. İmam Rıza aleyhisselam şöyle buyurdu. Ey Musa, Şialarımızın amelleri sabah akşam bize sunulmaktadır. Bizim Şialarımızın amelleri her sabah ve de akşam bize sunulmaktadır. Biz onların amellerinde hatalar ve de yanlışlar gördüğümüz zaman Allah'a dua ederiz onun hatalarını ve de günahlarını bağışlaması için. Ve ne zaman da amellerinde güzel şeyler görsek şükür ederiz ve de Allah'a ona mükafat vermesi için de dua ederiz. Yani her sabah ve akşam amellerimiz imamın huzuruna ulaştırılmakta ve güzel şeyler neticesinde İmam Aleyhisselam bizim için mükafat için dua etmekte, kötü şeylerimizde de bağışlanmamız, affedilmemiz için Rabbul Alemine dua etmektedir. Onlar bizi düşünüyorlar. Onlar bizim fikrimizdedirler. Onlar bizim sıkıntılarımızı bilmektedirler. Yine Üstad Muhsin Kıraati'den şu olayı duydum, beni çok etkiledi. İmamların ne kadar bizi düşündüğüne dair. Diyor ki İranlı bir tüccar vardı. İranlı bir tüccar zengindi. İşi bayağı genişlemişti ve de yurt dışıyla da çalışmaktaydı. Yani bir İranlı olarak düşünün ki geliyor Türkiye'de, Almanya'da, Hollanda'da, sağda solda çeşitli şirketleri var ve de her tarafta çalışıyor. Eli kolu bayağı bir geniş. İşinden dolayı da sağa sola fazladan yolculuk yaptığı için oğlu da bunun yanında bu yolculuklara çıkıyor. Diyor ki bir gün oğlu döndü babasına, dedi ki baba, ben İranlı bir kadınla evlenmek istemiyorum. Ben Avrupalı bir kadınla evlenmek istiyorum. Bu tüccarın kendisi de dindar bir insan olduğundan dolayı onun bu sözüne üzüldü.
Dedi ki oğul, yabancıların kültürü bizimle farklıdır. Onların yaşam tarzı bizimle farklıdır. Sen gel bu sevdadan vazgeç. Gidelim sana İran'da istediğin gibi bir kız alayım, evlen, daha mutlu olursun. Dedi ki olmaz, ben İranlıları da gördüm, Avrupalıları da gördüm. Ben illa da Avrupalı birisiyle evleneceğim. Babası üzgün bir şekilde ne yapacağını şaşırdı. Aradan bir müddet geçtikten sonra Meşhed'deki otel sahibi bir tane dostu bunu arıyor. Hal hatır sorduktan sonra diyor ki İmam Rıza'nın türbesinin temizlenme zamanı gelmiştir. Bana da bilet aldılar. Ben de inşallah o temizlenme merasimine katılacağım. Bu tüccar o arkadaşına rica ediyor. Diyor ki bak eğer imkanın olursa benim ve de oğlum için de birer bilet al, biz de gelelim o merasime katılalım. Yılda bir kez ya da birkaç kez İmam Rıza Aleyhisselam'ın türbesinin, o mezarın bulunduğu mekan temizleniyor. Onlar orayı o birkaç özel kişi o özel bölümü temizlerken diğer o davet edilmiş olan kimseler de dışarıdan o merasimi seyrederler. Diyor ki mümkünse benimle oğlum için de birer bilet al, biz de o merasime katılalım. O otel sahibi bir müddet sonra bunu arıyor ve de diyor ki müjde olsun ki sana ve oğluna da bilet aldım, gelebilirsiniz. Diyor ki ben de oğlumu aldım, birlikte geldik İmam Rıza Aleyhisselam'ın ziyaretine, türbesine ve de o türbenin temizlenme merasimine de katıldık. İçerideki o özel şahıslar o kabrin üzerini falan temizlerken onlardan bir tanesine dedim ki oradaki tozlardan az bir şey bana da ver, teberrük olarak yanıma alayım. Adam da benim sözüme baktı, az bir şey o tozlardan aldı, neye koyayım, neye koyayım derken orada yere düşmüş olan bir tane kağıt parçasını aldı, onun içerisine tozu koydu ve katladı, bana verdi. Diyor ki ben de onu aldım, aldıktan sonra da verdim oğluma, dedim ki al bunu eve götürürsün, teberrüktür. Oğlum da onu aldı. Oğlu eve gittikten sonra diyor ki bakayım bu toprak nasıl bir şey? Bu toz toprak nasıl bir şey? Kağıdı açıyor, kağıdı açtığı zaman toprağa bakarken bakıyor ki o kağıtta birisi bir şeyler yazmış. Başlıyor okumaya. Orada bir kız şöyle noktalar yazmış, şöyle cümleler yazmış. Esselamu aleyke ya İmam Rıza. Ey İmam Rıza. Ben yaşı ilerlemiş bir kızım. Babam da belediyede çöpçülük yapıyor. Çöpçülük yaptığından dolayı da babam çöpçü diye kimse de gelip benim kapımı çalmıyor. Yani benimle kimse evlenmek istemiyor. Babamı, babamın mesleğini hafif gördüklerinden dolayı.
Yaşım da ilerledi ve bu saatten sonra da başka hiçbir ümidim de kalmadı. Elimden tut. Bu genç bu kağıdı okuduktan sonra hemen babasının yanına geliyor, diyor ki baba ben evleneceğim kızı buldum. Diyor ki oğul kimdir bu? Diyor ki bu kağıdın sahibi. Gidip bunu bulacağız. Gidip bunu bulacağız ve de bununla ben evleneceğim. Oğul etme, eyleme, kızı daha görmedin, bilmiyorsun kimdir, nedir. Diyor hayır, ben bu kağıdın sahibiyle evleneceğim. Geliyorlar belediyeye, belediyeden soruyorlar adamın adını, ismini, her şeyini buluyorlar ve de geliyorlar bu çöpçü kardeşimizin kapısına ve de kapısını çalıyorlar. Düşünün maddi durumun nasıldır? Yani normal bir evde kalıyorlar, geçimleri de belli. Bir anda kapılarını çalıyorlar. Kapıyı çalan da kim? Son model arabayla gelmiş olan zengin bir baba ve de oğul. Selamun aleyküm, aleykümselam. Filani sen misin? Evet benim. Diyor ki ayıp olmasa senin evinde kızın mı var? Diyor ki evet var da hayırdır. Diyor hayırdır, hayırdır. Eğer izin verirsense gelelim evinde bir bardak çay içelim. Adam şaşkın bir şekilde diyor ki tamam buyurun gelin içeriye buyurun. Fakir adamın evine o zengin insanlar giriyorlar. Baba şaşkın, evdekiler şaşkın. Çay hazırlanıyor, çay getirildiğinde tabii ki kız da meraktan diyor ki acaba bunlar kimdirler eve geldiler. O da öyle bakınca çocukla göz göze geliyorlar. Çocuk diyor ki baba ben bunu alacağım. Diyor ki oğul bunlar fakirler. Diyor ki olsun sen zengin insansın. Yeni bir ev alırsın. Maddi durumlarının düzelmesini sağlarsın. Olsun zenginleşirler yine de alırım. Daha tanımadın, daha bilmiyorsun, diyor ki olsun diyor. Ben tanıyacağım kadar tanıdım. Orada kızı istiyorlar babasından. Babası şaşkın bir şekilde kız da istiyorsa tamam sorun değil. Nikahları kıyılıyor. Nikahlar kıyıldıktan aradan birkaç gün geçiyor. Kız hala inanamıyor. Oğlanla oturdukları bir esnada diyor ki ya sen gerçekten benimle evlenmek mi istiyorsun? Diyor ki ya zaten evlendik ki biz. Biz evlendik. Diyor o zaman bana söyle. Seni benim kapıma kim yönlendirdi? Sana beni kim tanıttı? Cebinden kağıdı çıkarıyor ve de gösteriyor. Diyor ki seni bana bu kağıt tanıttı. Diyor ama ben bu kağıdı atmıştım o kabrin içine. Oradan sana nasıl ulaştı? Diyor ki ağa insanın elinden tutmak istiyorsa bir şekilde tutacaktır. Tutuyor da. Onlar bizi bu şekilde düşünüyorlar. Sıkıntılarımızın giderilmesi için elimizden tutuyorlar. Yeter ki bizler de onlara yönelebilelim.
Yeter ki biz de isteyebilelim, yeter ki biz de biz olabilelim. Onun için de buyurur ki İmam-ı Zaman aleyhisselam günde yüz kez Şialar için dua etmektedir. Biz böyle mehriban, böyle şefkatli, böyle sevgi dolu imamlara sahibiz. Ve bunun da kadrini, kıymetini, değerini bilmemiz lazım. Ne kadar şükür etsek azdır.